Herkese selam arkadaşlar, ben Selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Farming Simulator 2019'dayız. Bugün geçenki bölümde yaptığımız şeyleri, balyaları yapacağız. Hasat yaptığımız tarlaların balyalarını yapacağız. Bugün şöyle bir balya yapacağız. Küçük, normal küçük balya yapacağız. Yandan toplamalı. Güzel bir mod buldum. Bu da yeni traktörüm. Diğerini değiştirdim. Bu da mod. Fiat 670. Çalıştıralım abi hemen. Oba. Ya şimdi büyük balya makinesi alsam o tarlada 2 tane 3 tane anca çıkacak. En azından yapmışken biraz tadını da çıkaralım ya. Zaten bizim de normalde kullandığımız balya makinesi. Yani ancak bu tür traktörler çekiyor zaten bunu. Daha büyüğünde zaten bunlar çekmez. Bunlar 100 kilo şey civarında anca yapıyor. 90 kilo 100 kiloluk. Başlayalım abi. Normalde bunun römorku da var arkadaşlar. Buradan römorku takıp direkt atıyor ama römorkunda bir sorun var. Ama biz hem yaparız hem toplarız ya. Sıkıntı yok. Yani Fiat 670 de güzel bir traktör. Ya daha doğrusu böyle büyük traktörlerle değil de böyle küçük traktörlerle oynamak daha eğlenceli arkadaşlar. Bana öyle geliyor yani. Ya saatlerce oynuyorum bu oyunu. Aslında arkadaşlar bu tarlayı zaten çiftlik evimiz yok. Bu tarlayı düzleyeceğim, güzelleştireceğim. Buraya çitler yapacağım. Yeni evimizi buraya kurmayı düşünüyorum. Buraya komple. Orası çiftliğimiz. Sadece çiftlik evimiz yok. Ay be. Şöyle bakalım bir de. Görüyor musunuz arkadaşlar? Romork olsa romorkun üstüne direkt atacak.
Ova. Şöyle bir ekran fotoğrafı alalım. Bir kapak fotoğraf yaparız belki. Şu tekerin manevrasına bak ya. Evet arkadaşlar, videomu izliyorsanız like atmayı, abone olmayı ve desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Beni çok mutlu edersiniz ki kanalımız yürüsün, büyüsün, ki daha güzel işler yapalım. Daha güzel yerlere gelelim. Yani ileride işte ne bileyim multiplayer'lara geçeriz. Bir ekip oluştururuz, bir ekip buluruz. Farming ekibi. O balyaları da atmışsın abi, böyle fırlatıyor. Büyük balya makinesiyle gelseydim yani şu an burada belki iki tane, anca iki tane balya çıkardı buradan. Çünkü onlar 4 tonluk yapıyor. Yani böyle küçük bir haritada büyük iş makineleri zaten kullanılmaz arkadaşlar. Al abi, al abi. Bırakma. Şu lastikteki kirlere bakın arkadaşlar. Yani efsane ya. Her şey güzel. Bu arada Discord adresime katılmayı unutmayın arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar bu traktörü balya makinesini oyun içindeki mod hub'tan bulabilirsiniz. Ben orada buldum. Orada indirebilirsiniz. Orada var. Onun için şeye link vermeyeceğim. Oyun içindeki mod hub sayfasında ikisinin de indirme şeyi var arkadaşlar. Keşke bir römork alsaydık arkadaşlar ama elle toplamayı tercih ederim. Yani biraz vakit geçer. Ama siz römork arkasına takabilirsiniz. Zaten attığımı direkt içine atıyor, fırlatıyor. Kayış sistemi var. Şunları da alalım ya. <laughs> Oba. Ama atıyor. Evet, motor güçten düşünce tabii ki devre bindi.
Bunu buraya bırakalım abi. Bugünkü işlerimizi bununla yapalım. Dolly şeyi buldum. Römork buldum. <clears throat> Dursun adam. İnat ediyor ya.
Düşme ya arkadaş. Zor oldu. Burada videoyu duraklattım. Elle toplamak bayağı bir zahmetli oldu. Şu an ön yükleyicimiz olmadığı için manuel yükleme yapıyoruz. Bu da çok zaman alıyor. Şöyle bırakalım abi ya. Yok böyle bir balya ya. Toplama şekli arkadaşlar. Daha garibanık arkadaşlar. Yani zengin olunca daha otomatik toplama alırız. O zaman istediğimiz kadar toplarız. Abi bunu ne yapalım biz? Bunu inek ahırının oraya götürelim abi. Şuraya, buraya bir yere bırakalım. Nerede? Şurası abi. Buradan gidelim abi. Şu an zaten samanları satmayacağım. Hayvancılığa geçince bayağı bir iş şey çıkacak buradan zaten bize. Üstteki pamuk ekili tarlayı da almayı düşünüyorum ama bakacağız. Ya da şu sol taraftakini. Hazır mısır ekiliyken hayvanlar için sıraç hazırlığı yapabiliriz.
Adamlar haritayı sadece ağırlık ormancılık için yapmış ya. Evet, yani biz de ormancılık işiyle bayağı uğraşacağız. Yani burada ormancılıkla ilgili bayağı iş var. Bakalım bakalım paradayı odundan bulabileceğiz mi? Yoksa zarar mı edeceğiz? Dolili olduğundan yanaşması zor arkadaşlar. Şöyle bir bırakayım abi. Şuraya bırakacağım ya. Böyle kalsın. Zamanı geldiğinde hayvanlara vereceğiz. Abi şöyle bir fotoğraf alalım. Bak, paylaşırız. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Yani sizin katkılarınızla, sizin beğenilerinizle, yorumlarınızla ilerlemeye çalışacağız arkadaşlar. Umarım beğeniyorsunuzdur. Çünkü daha istediğim abone sayısı az. Geç abi, sen de yerine koyalım şöyle. İndirelim abi.
Garajımızı kilitleyelim de araçlarımızı çalmasınlar. Burayı da kapatalım. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Saygıyla kalın.